Bunu yapıyorsanız muhtemelen tedaviniz gecikiyor. Neyden bahsediyorum biliyor musunuz? Maddi olarak her türlü şeye odaklanıp, yemenizi içmenizi değiştirip, spora gidip, takviyeler alıp, kendinize tonlarca açıdan bakıp stres yönetimini ihmal ediyorsanız. Evet, doğru duydunuz. Ben size şu kadar net söyleyebilirim ki binlerce, hatta on binlerce hasta tecrübesi sonrası, bununla beraber gördüğüm birçok kronik hastalık sonrası net bir şekilde <laughs> diyebilirim ki hastalıklarınızın iyileşmesini engelleyen de, hastalıkların büyük bir kısmına neden olan da gerçekten kronik stres yönetimi. Bunu bize tıp fakültesi dahi düzenli olarak öğretiyorlar. O yüzden şunu anlamanız çok önemli. Tonlarca suplemente para veriyorsunuz. Uyku düzeninize bir şekilde dikkat ediyorsunuz. Doktorlara gidiyorsunuz, kan tahlilleri yaptırıyorsunuz, yeme içmenize dikkat ediyorsunuz ki herkesin en çok odaklandığında en başta o yeme içme zaten. Çünkü maddi bir şey görüyor gözünün önünde. Ama stres yönetimini önemsemiyor ve diyor ki yeme içmeden daha önemli olabilir mi ki ya diyor. Değil arkadaşlar. Stres yönetimi gerçekten iyileşme yolculuğunda en önemli basamak. Ve ben bir hekim olarak şunu da görüyorum ki gerçekten birçok hastalık en çok stresle çakışıyor ve birçok hastalık da bize stresi yönetmek için geliyor. Bunu anlamak çok önemli. O yüzden materyalistik şeylere odaklandığınız kadar lütfen stres yönetimini de ciddiye alın. Bu konuda gerekirse profesyonel bir destek alın. Nefes tekniklerinizi hayatınıza sokun. Meditasyonlar yapın. İbadetlerinize odaklanın. Şükür egzersizleri yapın. Önceki videolarda bahsettiğimiz bununla alakalı kitaplar okuyun. Lütfen stres yönetiminin ciddiyetinin farkına varın.